Merhaba arkadaşlar. Bir videoda daha beraberiz. Ee, bu videoyu e, dizel e, ısıtıcılarda zaman ayarı nasıl yapılır? Bununla ilgili çok soru geliyor bize. E, çok soran oluyor. E, insanlara yardımcı olmak babında e, bu videoyu çekme gereksinimi duyduk. E, siz de kanalımıza abone olup e, bu videonun daha çok e, ihtiyacı olan insanlara ulaşmasını sağlar, sağlarsanız seviniriz. Şimdi zaman ayarı nasıl yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar bu gördüğünüz ekran universal bir ekran. Bizim gibi üretici birçok firma bu universal ekranları kullanıyor. Biz de COOLMAN olarak iki yıldan beridir ürettiğimiz dizel yakıtlı ısıtıcılara bu ekranlardan kullanıyoruz. Bu ekranların üretim yeri Uzak Doğu. Uzak Doğu'dan geliyor. Biz kendimizin tasarladığı e, ekranı bu yıla, bu sezona yetiştiremedik açıkçası. E, önümüzdeki e, sezondan itibaren kendimize özgü, yani iki bin yirmi birin sonunda kış sezonuna girerken kendimize özgü bir ekranımız olacak bizim de. Tasarımı falan bitti, şu anda kalıp aşamasında. E, çok da güzel bir şey oldu. E, önümüzdeki sezon e, kendimize özgü bir e, ekranımız olacak ama ona kadar yine e, tabii ki şey kullanmaya devam edeceğiz. Universal ekranlardan kullanmaya devam edeceğiz. Bu universal ekranların birçoğunun e, çalışma mantığı aynıdır. E, yani burada göreceğiniz şey ekran, e, farklı ekran da olsa e, yardımı dokunacaktır size. Şimdi e, ekranı elektriği verdiğiniz anda e, bu ekrandaki ilk e, sayaç, bunu saat olarak da ayarlayabilirsiniz. Hani bu ekran çünkü sürekli elektriği aldığı e, andan itibaren açık kalıyor. Bunu saat gibi ayarlarsanız e, güncel saat olarak e, takip edebilirsiniz, görebilirsiniz yani. E, sonuçta aracın bir yerinde bu ekran e, gözünüzün önünde oluyor. Yani saatin kaç olduğunu falan takip edebilmek için buraya saati ayarlayabilirsiniz. E, ilk ekranda saat, güncel saati ayarlarsınız. İkinci e, ekranda size ne kadar zaman sonra çalışacağını soracak. Oradan itibaren devam edeceğiz. Şimdi önce bu saati ayarlayalım. Saat şu anda on dokuz on beş. E, bastığınız anda parametreler oynamaya başlıyor. Direkt her parametreyi değiştirdikten sonra OK'ye basıyorsunuz. Ee, saat dediğim gibi şu anda on dokuz on beş. Şimdi saati ayarladık. İkinciye e, gördüğünüz gibi zaman ayarı geldi. Alarm işareti geldi. Onu off yapıyoruz. E, off kısmını on yapıyoruz. Devreye sokuyoruz zaman ayarını. Başlattık. E, şimdi bize zaman saati soruyor. Ne kadar zaman sonra çalışsınla ilgili. Arkadaş bunu bir e, kronometre gibi düşünün. Öyle ayarlayın. Burada e, dediğim gibi saati ayarladığınız gibi her e, parametreyi değiştirdikten sonra e, OK tuşuna basmanız gerekecek. Örneğin ben şimdi bu ne kadar zaman sonra çalışsını ayarlıyorum. sekiz saat sonra çalışmasını istiyorsak sıfır sekiz otuz, yani sekiz buçuk saat sonra çalışmasını istiyorum. Burası saat, burası dakika. sekiz otuza ayarladım. Dediğim gibi her değişimden sonra OK tuşuna basmanız lazım. Şimdi sekiz buçuk saat sonra çalışacak bu, öyle ayarladık. İkinciye de ne zaman kapansın diye soruyor. Yani sekiz buçuk saat sonra çalışsın ama ne kadar süre çalışsın? Bu da ikincisi onu söylüyor. Onu da off ya da on olarak kullanabilirsiniz. Off yaparsanız e, kapanma süresini belirtmemiş olursunuz. E, kendiniz manuel kapatırsınız ama e, eğer araca gitmeyecekseniz, bir süre çalışıp sonra kapanmasını istiyorsanız e, bunu e, şey yapabilirsiniz. E, on yapıp oraya da bir zaman girebilirsiniz. Bunu da örnek veriyorum. E, bir saat çalı-, bir buçuk saat çalışmasını isteyeceğim. Dediğim gibi burası saat, burası dakika. bir saat otuz dakika yapacağım şimdi. Şimdi ayarlamış olduk. Ondan sonra bir tane şifre çıkıyor. Hani bu şifreyi değiştirmek ya da şifre koymak sizin elinizde. Hani biz şifre koymadık. E, koymadan devam ediyorum. Gördüğünüz gibi alarm işareti geldi. Ee, burada güncel saat var. Ee, onu ekranda gözünüz önünde takip edebileceğiniz bir güncel saati olmuş oldu. E, çünkü bunun elektriği hiçbir zaman kesilmiyor. Bunlar zaman ayarlı ekranlar olduğu için elektrik direkt aküden veriliyor. Hiçbir zaman elektriksiz bırakılmıyor. Elektrik e, gelmezse akımı keserseniz zaman ayarı devreye girmez. E, sekiz buçuk saat sonraya ayarladık. Yani bu saatten, yani ayarladığımız saatten sekiz buçuk saat sonra devreye girecek. E, bir buçuk saat sonra kapanıp e, bitirecek olayı. E, İkinci parametrede kapanma olayını e, ister koyabilirsiniz, isterseniz off olarak belirlersiniz. Kendiniz kapatma olayını manuel yaparsınız. Bu e, zaman ayarı açıkçası servis araçlarında falan çok işe yarıyor. E, yani sabahleyin işe gitmeden hani evden çıktığınızda sıcak bir araç sizi bekleyebiliyor. E, kullanım amacı e, gerçekten çok güzel. Yapmak e, gereken şey sadece doğru parametreleri doğru yere girmek. E, bunu yapabilirseniz kullanışlı bir şey.
Biz geçen seneki ürünlere koymuştuk açıkçası. Yani bu konuda e, geri dönüşler çok olduğu için gerçekten rahatsız olduk. Müşteri de rahatsız oluyor. Hani çalışmıyormuş gibi düşünüyor. Bir geliyordu işte biz bakıyorduk. Serviste üç araba geliyorsa iki tanesi zaman ayarını yapamadığı için geliyordu. E, anlatıyorduk ama olmuyordu. İşte o yüzden bu yılki ürünlere e, şey koymamıştık. Zaman ayarı koymamıştık. Zaman ayarında e, açıkçası e, yapamadıkları için koymadık. Geri dönüş çok oluyor diye koymadık. Bu yılda aksine işte birçok müşteri e, işte zaman ayarı yok diye takmak istemedi. Biz de tekrardan eski ekranımıza dönmüş olduk. E, yine e, zaman ayarlı ekranlar kullanmaya başladık. Dediğim gibi önümüzdeki yıldan itibaren e, yeni sezonda e, kendimize özgü bir ekranımız olacak. Artık universal ekranları kullanmayacağız. E, durum bu böyle arkadaşlar. Eğer e, bir de kumanda tanıtmak isterseniz kumanda tanıtma e, olayını da size göstermek isterim. E, kumandası işte e, ekranla e, eşleşmesi gerekiyor. Bu eşleşmeyi nasıl yapabiliriz diye çok soruyorlar. E, sürekli aranıyoruz bu konuda. E, kumandanın pillerini taktığınızda e, OK tuşuna bastığınızda e, please wait, yani bekleyin diye bir uyarı çıkıyor. O arada e, ekranın sağ tuşuna basılı tutun. H F A diye bir şey çıkacak, parametre çıkacak. E, kapama tuşu ve OK tuşuna aynı anda bastığınızda gördüğünüz gibi e, kumanda tanınmış oldu. Artık kumandadan da işlem yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi buradan e, işte e, dereceyi, e, hızı çıkarıp yavaşlatabiliyorum. E, kumanda tanınmış oldu. Arkadaşlar e, kanalımızı beğenip e, abone olup e, beğeni yaparsanız e, bu bilgiler çok daha fazla insana ulaşmış olacak. Bu bilgilere gerçekten e, ihtiyacı olan çok sayıda insan var. E, biz e, gün içinde mutlaka üç beş kere bu konuyla ilgili aranıyoruz. E, o yüzden bu videoyu ne kadar viral edersek e, o kadar e, çok e, ihtiyacı olan insana ulaşmış olacak. E, teşekkür ederiz.